Trump'a ekibinden tuzak mı kuruldu? Rusya ile NATO savaşına sıcak bakmamaya çalışan Trump, ekibi tarafından Rusya'nın çaresiz, parasız ve müşkül durumda olduğu konusunda bilgilendirildi. Bilgiler akabinde Trump bazı söylemlerde ve bazı askeri hamle değişikliklerinde bulundu. A B D donanmasına ait E altı B Mercury nükleer komuta kontrol uçağı Atlantik'i geçti. Bu uçağın çok nadir zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri hava sahasının dışına çıktığı biliniyor ve bu uçak çok değişik mühimmatlar da taşıyabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri B elli iki H bombardıman uçağıyla NATO etkinliği ve Çekya Hava Kuvvetleri etkinliğine katıldı. Ve B elli iki H bombardıman uçağı nükleer bomba ve faydalı mühimmat taşıma kapasitesine sahip. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Rusya gerilimi tırmandırmaya devam ederse Amerika Polonya'nın kendini savunması konusunda Polonya'ya yardımcı olacak şeklinde bir açıklamada bulundu. Rusya'nın Kuzey Kore ve Çin'le işbirliğinden sonra parasız pulsuz müşkül durumda kalacağına kimse inanmaz. Rus istihbarat servisinin Beyaz Saray'a kadar sızdığını biliyorduk ama bu kadar etkili olduğunu ilk defa gördük.